Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. İsmail Hünerlice. Düşün, bir raf düşün. Bir raf. Bir raf. Orada ilim var. Hadisler var. Sen bu hadislerden hüküm çıkaracaksın. Ve bir şeyin olup olmadığı hali hakkında, olgunlaşıp olgunlaşmadığı hakkında bir şey rey koyacaksın ortaya. Onlara dayanarak. Yani sen Mehdi'nin zamanındaki küfürlerini falan görmeden, işte alimlere ilah iddia etme, Deccale tabi olan cemaat, sapık itikatleri, bitatleri ihya eden bir cemaat olduğunu görmeden, sen Mehdi'yi inkar etme babında, delil sürme babında bir ilim rafına gidiyorsun. İlim rafının karşısına çıkıyorsun, bakıyorsun, oradan kitap alıyorsun. Ve oradan Mehdi'yi yalanlamak hususunda bir şeyler koymaya çalışıyorsun. Tamam. Bak, bir tane, bir tane Resulullah'ın oradan bir raftan çıkan ilmi, ilmi delil diye konuşulacağın bir şey mesela koyacaksın ilmi olarak. Hep ilimde kalacak o. Ama oradan benim aldığım bir, bir tane ilim alıyorum oradan. İlmi delil alıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sağ yanağında inci anlar yıldız gibi işaret vardır. İnci anlar yıldız gibi yüzünü, yüzünü aydınlatan bir işaret vardır. Bu işaret, Resulullah'ın bildirdiği bu işaret delil, bunu gördüğün zaman e, delil hükmüne geçiyor. Bunun videosu altta var. Net gözüküyor. Şu an gözükse de sen netini görmeden bunu buradakini göremezsin. Şu anda gözüküyor ama şimdi e, tam manasıyla duruş şekliyle net değil tam manasıyla. Şimdi sen ne yapacaksın? Bu kişi yani Mehdi alıyor ilmi delili yukarıya koyuyor. Ne oluyor? İlmi delil aynı yakin bir delille tebdil oluyor. Aynı yakine yani açığa kavuşan bir delilin bir delilin ilmi değeri kalmıyor. Delil oluyor şimdi bu. Aynı yakin bir delil oluyor. İlmi delil olmuyor. Şimdi bunun karşısına bu, bunun karşısına sen bir aynı yakin delilin karşısına ilm yakin delili koyamazsın. Yani hakikatle gölge arasında, zıl arasındaki fark kadardır bu fark. Ondan sonra bu yoldan çıkarsın. Dersin ki Mehdi budur. Veya e, sahte ise Mehdi'de olacak şayet bu. Sahte ise ikinci, ikincisini getirmek zorundasın.
Ha Mehdi, tamam sen Mehdi'sin. Ne yapması lazım Mehdi? Geldiğinde nübüvvet üzere, hilafet üzere, nübüvvet üzere hilafetin, e, hilafet derken bunu da dünya hilafeti anlıyorsunuz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yerine, yerine yani bir imamet safhası var ama nübüvvet kemalatı olduğu için nübüvvet kemalatını Mektubat-ı Rabbani'ye göre, İmam-ı Rabbani'ye göre e, nübüvvet kemalatı üzere gelecek. Nebiler ve Resuller gibi. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem velayetin en yükseğindedir diyor. Niye velayetin en yükseğinde? Kendine has velayeti var. Mehdi'nin kendine has velayeti var. Nebiler, Resuller gibi. Senin şeyhlerinin, üstadlarının, alimlerinin, Gavs-ı Azamların hepsi zıl velayet. Yani çünkü Mektubat-ı Rabbani'de Mektubat-ı Rabbani'de İmam-ı Rabbani Hazretleri ne diyor? Nübüvvete, nübüvvet kemalatına sahip olmak için velayetin de aslında sahip olmak gerekmektedir. Onun için Mehdi nübüvvet kemalatı sahibi olacaksa velayetin de aslında sahip olduğu ortaya çıkıyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahirete dönük yönüyle Mehdi'nin velayetin en yükseğindedir sözünü söylüyor. Şimdi ilim rafından alıp aynaya yakın bir delilin karşısına ilmi delil koyamazsın. Delilin karşısına, delilin karşısına ilim koyamazsın. Delil gerçekleşmiş. Resulullah'ın bildirdiği bir şey gerçekleşmiş. Bunu inkar etmek bir kere kafir eder. Hani Mehdi değil, delili inkar eden kafir olur. <laughs> Yani sen bir sürü yönde kafirsin de, yani habire çırpındıkça daha çok kafir oluyorsunuz. Daha çok batıyorsunuz. Daha çok e, kendinizi adi oğlu adiler olduğunuzu beyanda Deccal'e uyan e, yetmiş bin cemaat alim olduğunuzu beyanda e, daha ileri safhalara götürüyorsunuz durumu. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.